Bu Kulucahisar Kalesi biz fethetmeden evvel dilsiz taşlar, ruhsuz kayalardan ibaret idi. Lakin ne vakit şehit kanlarıyla yıkandı, Cenab-ı Hakk'ın ismi şerifleriyle yankılandı. İşte o vakitten itibaren vatandır, imandır. Evlatlar, düşman geleceği, imanınızı sınayacak, vatanınızı isteyecek, ırzınıza, namusunuza kastedecek. O vakit ne edeceğiniz? Savaşacağız! Bu kaleyi vereceğiniz mi? Asla! Sancağınızı teslim edeceğiniz mi? Asla! Ölmek bundan daha iyidir dersiniz. Öyle mi evlatlar? Öyle! Öyle değildir. Öyle değildir. Gayrı bu kale canlı ya da ölü teslim edilmeyecek. Gelen Rum olsa da, Moğol olsa da, kim gelirse gelsin onları ezip geçeceğiz. Lakin bu kaleyi vermeyeceğiz. Evlatlar, Bamsı ve Alpları Kulucahisar Kalesi'ni savunurken şehit oldu demeyecekler. Bamsı ve Alpları Kulucahisar Kalesi'ni vermedi diyecekler. Evlatlar, Kayı bir beylik olmaktadır. Devlet hayali kurmaktadır. Evlatlar, bu hayali kendinizle beraber toprağa gömmeyesiniz. Bu hayali kendinizle birlikte yaşatasınız. Evlatlarım, benim gibi, Bamsı Beyrek gibi kocamış bir gazi olasınız. Yolunuz zafer, adınız muzaffer ola. Evlatlar, düşman teslim olmadıkça, Kayının kadınları ve çocukları rahat bir uyku uyumadıkça, ölüm uykusu dahi sizlere haram idir.